Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün UEFA Şampiyonlar Ligi maçları var saat 11'de. Bu maçı sizlere vereceğim, tek maç arkadaşlar, değerlendirebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Yalnız ister kombin koyun. Kombin koymanıza gerek yok, tek maç zaten, gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Saat 11'de başlıyor maç. Marsilya kendi evinde City ağırlıyor. Marsilya'ya baktığımız zaman 6 oran açılmış, 0'a 4.60, ikisine 1.25 oran açılmış. City banko istermişler. 2.5 gol üstüne 1.40. Çoğu kez şike dönüyor. Karşı gollerine 1.65 yokuna da 1.80 oran açmış arkadaşlar. Puan baktığımızda City birinci sırada 3 puanda. 3 atıp 1 gol yemiş. Bir maçta bir galibiyeti var. Marsilya'nın bir maçta bir mağlubiyeti var. Gol atamamış. Bir gol yemiş arkadaşlar. Ligde de son maçında kazanmış. City son maçında ligde berabere kaldı arkadaşlar. Onun gibi maçları 3-1 farklı kazanmış. City Porto'yu kazanmış kendi evinde 3-1. Şimdi deplasmanda oynuyor. Bu maça arkadaşlar City bence yener diye düşünüyorum. Bu maçı kaybetmez. Benim tahminim görürsün. Marsilya o kadar sağlam bir ekip değil. Ben bu maç hakkında sizler için 2.5 gol üstü tercihini öneriyorum. 1.40 orandan arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. İsteyenler bu maça karşı gol var deneyebilirler arkadaşlar. 1.65 oranı var, gayet güzel. Marsilya'dan gol bekliyorum. Marsilya bence City atar diye düşünüyorum. O şekilde 2.5 gol üstü alabilirsiniz arkadaşlar. City en azından 2-1, 3-0 maçı çok rahat bir şekilde yener diye düşünüyorum. City'ye de 2 ve 2.5 gol üstü alabilirsiniz. 1.65 oranı var. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Hani şike dönmez. City bence alacaktır arkadaşlar. Patlamazsa gönül rahatlığıyla bu maçı zorlu olsa deplasmanda ona devam etmek için, puan almak için bu maçı alacaktır. Onun açısından o şekilde de 2 ve üst denememiz ama direkt maç sonu hiç maç sonuçlarına bulaşmayın arkadaşlar. Oranlar çok düşük. 2.5 gol üstü isteyenlere karşı gol var. Yüksek orandan değerlendirebilirler. İsteyenler deplasmanın 2.5 gol üstünü alabilirler. 1.55'e 2 açmışlar ama City 3 tane atar mı? Baktığımızda iyi oynuyor. Kontratak çok iyi performans sergiliyor ama karşısındaki takım da Marsilya. Marsilya o kadar kapanır ama gol veya goller bulur. İsteyenler bu şekilde de değerlendirebilir City'nin 3 golünü. Ben 2.5 gol üstü aldım. 1.40 oranından değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu maç tek maç. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Dediğim üzere isteyenler de 2 ve 2.5 gol üstü alabilir. 1.65 güzel bir oranı var. Ben maç sonu 2.5 gol üstü değerlendirmesine bulundum arkadaşlar bu maç hakkında.
Diğer maçları yorumlayacak olursak diğer maçları hani sizlere yorumlayayım arkadaşlar, vereyim. O maçta değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Shakhtar Donetsk Inter karşılaşması arkadaşlar. 2.5 gol üstü alabilirsiniz. Shakhtar Donetsk de çok sağlam bir ekip. İsteyenler karşı gol var alabilirler. 1.45 oran var. Ben maça da karşı gol var diyorum. 1.45 orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Shakhtar Donetsk Inter karşısında gol atar arkadaşlar Shakhtar'da. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Diğer maçlar bir maçı da sizlere yorumlayayım arkadaşlar. Diğer maçta Mönchengladbach Real Madrid karşılaşması arkadaşlar. Bu maçta da 2.5 gol üstü alabilirsiniz. Gönül altı değerlendirebilirsiniz. Karşı gol var. 1.35 oranı var zaten aynı. 2.5 gol üstü demek istiyorum maçta da 2.5 gol üstü alabilirsiniz arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz bu maça. O şekilde maçlar. Atletico Madrid Salzburg maçı da arkadaşlar. Bu maçta da 2.5 gol üstü bekliyorum ama karşı gol var değerlendirebilirsiniz. 1.60 gibi güzel bir oranı var. O şekilde alabilirsiniz. Maçlar bayağı güzel arkadaşlar. Ama oranlar çok düşük. Oranlar gerçekten iddaa oranları çok düşük tutmuş. Maçlar bazen şey bitebilir. Ters, dikkatli olun arkadaşlar. Maçlar güzel. Diğer maçları yorumlamayacağım. O maçları yorumladım sizler için değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maçlar gayet güzel. Bayern Münih maçı da arkadaşlar 3.5 gol üstüne gider. Bu maçta da 3.5 gol üstü alabilirsiniz. 1.42 gibi bir oranı var. 4.5 üstüne de gidebilir. 1.95 oranı var arkadaşlar. Lokomotiv Moskova gol atabilir. 1.62 oranı var. Sizler 3.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. 1.42 orandan arkadaşlar. Bu maçta bu şekilde. Tek maçımız Marsilya City maçı. 2.5 gol üstü. İsteyenler 2 ve 2.5 gol üstü alabilir arkadaşlar. 1.65 oran yükseltmek adına. Ben oran yükseltmeye gerek yok. 1.40 orandan hemen oran düşmeden değerlendireceğim arkadaşlar. Diğer bir tercihte karşı gol var. 1.65'ten alacağım. Bakalım inşallah 2-1 3-1 biter de hem karşı gol varımız hem de 2.5 gol üstümüz benim açımdan gelir. Ben o şekilde değerlendireceğim. Bu maçı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Yazacağı kuponlar inşallah direkt gelir. Videoya saygı açısından like, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayan kardeşlerim varsa da abone olup takip ederlerse çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.